GVK'nın mükerrer 80, 81, mükerrer 81 ve 82 NCİ maddeleri hükümlerine göre diğer kazanç ve iratlar, değer artışı kazançları ve arızî kazançlar olmak üzere iki ana gruba ayrılmış bulunmaktadır. Aşağıda, bu gelir unsurunun istisnalarına, matrahına ve beyanına ilişkin esaslar özet halinde açıklanmaya çalışılacaktır. Değer artışı kazançları. GVK'nın mükerrer 80. maddesinde, aşağıdaki mal ve hakların elden çıkarılmasından doğan kazançların değer artışı kazancı sayılacağı açıklanmıştır. Hisse senetleri dahil menkul kıymetler, 1. fıkra, Kanunun 70/1 maddesinin 1, 2,4 ve 7 numaralı bentlerinde yazılı bulunan gayrimenkul niteliğindeki mal ve haklar, 6. fıkra, 70/1 maddenin 5 numaralı bendinde yazılı haklar, ihtira beratları hariç. 2. fıkra. Müellifleri, mucitleri ve bunların kanuni mirasçıları dışında kalan kimseler tarafından elden çıkarılan telif hakları ve ihtira beratları, 3. fıkra, ortaklık hakları veya hisseleri, 4. fıkra, faaliyeti durdurulan işletmelerin bir kısmı veya tamamı, 5. fıkra. Aşağıda, süreye ve sair hususlara ilişkin herhangi bir şarta bağlı olmaksızın değer artışı kazancı sayılan son 4 kaynaktan doğan kazançlar bir tarafa bırakılarak, sadece önem taşıyan ve bazı şartlarla değer artışı kazancı sayılan ilk iki kaynaktan, menkul kıymetlerle gayrimenkullerin elden çıkarılmasından doğan değer artışı kazançları üzerinde durulacaktır. Gayrimenkullerin elden çıkarılmasından doğan kazançlar. Uygulamada en sık karşılaşılan gayrimenkuller ile gayrimenkul sayılan mal ve hakların vergilendirilmesine ilişkin esaslar, özetle şöyledir. İvaz karşılığında iktisap edilen gayrimenkuller, arsa, arazi, bina vesaire, iktisap şekli ne olursa olsun, iktisap tarihinden başlayarak 5 yıl içinde elden çıkarıldıkları takdirde, bunların elden çıkarılmasından doğan değer artışı kazançları gelir vergisine tabi, aksi takdirde vergiye tabi değildir. Süre hesabına tapuda kayıtlı tescil tarihlerinin esas alınması gerekir. Şayet ilgili gayrimenkul tapuya tescilinden önce fiilen kullanılmaya başlanmış ise, bu durumun ispat edilmesi koşuluyla, fiili kullanım tarihi esas alınabilir. İdare, tamamlanmış binaların satılarak doğrudan veya satış vaadi ile teslimi halinde bunların tapu tescilinden önce satılmış sayılacağı görüşünü benimsemek temayülündedir. Safi değer artışı kazancı, elden çıkarma karşılığında alınan para ve ayınlarla, sağlanan ve para ile temsil edilebilen her türlü menfaatlerin tutarından, elden çıkarılan gayrimenkullerin maliyet bedelleri ile elden çıkarma dolayısıyla yapılan ve satıcının ühdesinde kalan giderlerin ve ödenen aynı vergi ve harçların indirilmesi suretiyle hesaplanır. Elden çıkarma kazancının hesaplanmasına esas alınacak maliyet bedelinin mükelleflerce tespit edilememesi halinde, maliyet bedeli yerine VUK hükümlerine göre takdir komisyonlarınca tespit edilecek bedel esas alınır. Bunun için bağlı bulunulan vergi dairesine başvurulması gerekir. Mükerrer MD, 81. Gayrimenkullerin elden çıkarılmasına ilişkin değer artışı kazancının tespitinde, iktisap bedelinin, satış ayı hariç, aylık İÜFE ile maliyet revizesine tabi tutulması mümkündür.
Maliyet revizesinin uygulanabilmesi için artış oranının %10'u geçmesi gerekir. Gayrimenkuller dahil diğer bütün mal ve hakların elden çıkarılmasında, yukarıdaki esaslara göre hesaplanan kazancın, 2023 yılında 55.000 TL'lik kısmı vergiden müstesnadır. Mük. MD, 80. Bu istisna, yıl içinde elden çıkarılan gayrimenkuller ve diğer mal ve hakların, GVK mükerrer MD, 80 kapsamına girenlerin tamamı için bir defa dikkate alınır. Arızi kazançlar. GVK'nın arızi kazançlara ilişkin 82 NCİ maddesine göre, vergiye tabi arızi kazançlar şunlardır. Arızi olarak ticari muamelelerin icrasından veya bu nitelikteki muamelelere tavassuttan elde edilen kazançlar, ticari veya zirai bir işletmenin faaliyeti ile serbest meslek faaliyetinin durdurulması veya terk edilmesi, henüz başlamamış olan böyle bir faaliyete hiç girişilmemesi, ihale, artırma ve eksiltmelere iştirak edilmemesi karşılığında elde edilen hasılat, gayrimenkullerin tahliyesi veya kiracılık hakkının devri karşılığında alınan tazminatlar ile peştemallıklar, kiracıya ait tesisat ve malların tahliye ve devri sırasında kiralayan veya yeni kiracıya devrinde doğan kazançlar dahil. Arızi olarak yapılan serbest meslek faaliyetleri dolayısıyla tahsil edilen hasılat, gerçek usulde vergiye tabi mükelleflerin terk ettikleri işleri ile ilgili olarak sonradan elde ettikleri kazançlar, dar mükellefiyete tabi olanların 45. maddede yazılı işleri arızi olarak yapmalarından elde ettikleri kazançlar. Bir takvim yılında, 1, 2, 3 ve 4 numaralı bentlerde yazılı olan kazançlar, henüz başlamamış olan ticari, zirai veya mesleki bir faaliyete hiç girişilmemesi ile ihale, artırma ve eksiltmelere iştirak edilmemesi karşılığında elde edilen kazançlar hariç, kısmen gelir vergisinden müstesnadır. Bu istisnanın tutarı 2023 yılında 129.000 TL'dir.